Yeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Size çok sevdiğim doğal bir mekandan sesleniyorum. En çok sevdiğim, en çok geldiğim yerlerden biri. Bugünkü konumuz şöyle: başa çıkamadığımız şeyler aslında sorunlar değil, sorunları algılama şekillerimiz. Yine birkaç madde şeklinde bunları size izah etmeye çalışacağım. Öncelikle algılama biçimimiz öğrenilmiş çaresizlik. Çoğunuz biliyorsunuzdur aslında öğrenilmiş çaresizlik nedir? Fil deneyini biliyorsunuz. Filleri eğitirlerken ayaklarını zincirlere bağlarlarmış. Ee, bağladıkları zincirlerden bir yere gidemeyen filler, tekraren yaptıkları denemeler başarısız olan filler, bir süre sonra zincirler çıkarıldığında da hala olumsuz sonuca ulaşacaklarını düşünerekten denemekten vazgeçerlermiş. Yani öğrendiği sonuçları yine aynı sonuçlar doğuracağını düşünerek denemekten vazgeçerlermiş. Yine aynı şekilde balıkların kullanıldığı cam deneyi. Akvaryumda, büyük bir akvaryumda, akvaryumun tam ortasına kocaman bir cam yerleştiriliyor. Balıklar akvaryumun diğer tarafına geçemediklerini öğreniyorlar. Tekrar tekrar deniyorlar. Geçemediklerini öğrendikten sonra cam kaldırılıyor. Cam kaldırıldıktan sonra görülüyor ki balıklar diğer tarafa geçme eğiliminde bile bulunmuyorlar. Yani olumsuz sonuçların, öğrenilmiş çaresizliğin bir sonucu. Yine aynı şekilde yaşadığımız olumsuz sonuçlar kendi e, olaylarımızla ilgili bizi aynı sonuçlara götüreceğini düşündüğümüzden e, denemekten vazgeçeriz. Direkt başarısızlığa çoktan odaklanmış olur.
Bu da
Aslında sorunu değil, sorunu algılama biçimimizden kaynaklandığını kanıtlar niteliktedir.
Diğer madde
Bir de şöyle ki, denememenin verdiği kaygı. Ee, çok zor görülen bir sonuçtur. Başarısızlık zaten baştan kabul edilmiştir.
başarılı
Denesem de olmayacak düşüncesiyle baştan e, kesinlikle denemek bile istenmez.
baştan.
Bu durumda ne olur? Yine aynı sonuçlarla, olumsuz sonuçlarla baş başa kalınır. Bir diğer madde de garantici olmamız. E, sonucu garanti istiyoruz ya da istemiyoruzdur. Boşa zaman harcamak istemiyoruzdur. Ancak denemeden ne sonuca ulaşabiliriz ne de sonucun pozitif ya da negatif olduğunu öğrenebiliriz. Diğer maddede dile getirildiği gibi sonucun zaten kötü olacağı düşüncesiyle kötü senaryolara baştan bir kabulleniş. Kabulleniş tabii ki bizi en baştan negatif sonuçlara götürecektir. Bir diğer madde ise çözüm yolunun olmadığı düşüncesi. Her ne yaparsak yapalım kesinlikle bir çözüme varamayacağımız düşünülür. Ancak denemeden ve gerçekten istemeden tabii ki çözüm yoluna ulaşamayacağımızı aslında herkes bilir, değil mi? Yine başka bir videoda küçük hayat tiyolarıyla sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.